Namaz olsun, zikir olsun, tesbihat olsun, bunlar dinimizin önemli ibadetleri. İbadet denilince aklımıza muhakkak şunun gelmesi lazım. İbadet dini bir meseledir. Dinin sahibi tarafından tayin ve tespit edilir. Binaenaleyh dinin sahibi olan Yüce Allah ve onun göndermiş olduğu Peygamber aleyhissalatu vesselam efendilerimiz, bahusus Efendimiz aleyhissalatu vesselam ahir zaman peygamberi, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği, bildirdiği şeyler ibadet olarak geçerlidir. Namaz da böyledir, oruç da böyledir, zikir de böyledir. Fakat Efendimiz aleyhissalatu vesselam namaz kılmayı, efendim oruç tutmayı, zikir yapmayı biz Müslümanlara tavsiye ettikten sonra, yani hem Kur'an-ı Kerim'de namaz kılın buyuruyor Cenab-ı Allah, zikredin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimize oruç tutmalarını tavsiye ediyor. Bunlar bu ibadetlerin genel olarak bir bütün olarak meşru bir ibadet olduğunu göstermekle beraber filan gün filan tarzda bir namaz kılınacak şeklinde tanımlamalar söz konusu olduğunda, mesela Şaban'ın 10. günü şöyle bir namaz kılmak şu kadar sevap doğurur şeklinde bir ifade kullanmak, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin dışında kimsenin tabiri caizse yetki ve salahiyetinde değildir. Binaenaleyh biri bir başkasına efendim Ramazan'ın 10'unda gece saat 2'de kalkarak 8 rekat namaz kılarsan ve her rekatında 8 kere İhlas okursan, 12 kere Kureyş suresini okursan diye bir namaz türü telkin etme imkanına sahip değil. Evet, bir adam namaz kılabilir. Her gece namaz kılabilir. Sabahlara kadar namaz kılabilir. Nitekim öyle abidler, öyle ibadete düşkün insanlar gelip geçmiştir ki yatsı namazından sonra şurada 2 rekat namaz kılayım diye namaza durmuştur. Bir daha sabah ezanlarıyla aklı başına gelip de selam vermiştir. Aklı başına gelip de den maksadım, yani öyle bir namazın tadına, zevkine, huşuğuna varmıştır ki o namaz bitmek bilmemiştir. Ezanlar okununca herhalde sabah oldu diye namazını bitirmiştir. Artık sabah namazını cemaatine hazırlanmıştır. Dolayısıyla bütün geceyi ibadetle geçirme var mıdır? Vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahlara kadar ayakları şişmesine rağmen namaz kılmaya devam ederdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu halini görüp de Ya Resulallah, senin gelmiş geçmiş günahların affedilmiş, bu kadar yüklenmeseniz diye bu mahalde soru soranlara efela ekuna abden şekura, şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap vermiştir. Yani Cenab-ı Allah bir kuluna ne kadar nimet vermişse o kadar kendisini teşekküre mecbur hisseder. Binaenaleyh burada problem namaz kılmakta değil, oruç tutmakta değil, sabah akşamı zikretmekte değil. Fakat bu ibadetlere bir form, bir şekil, bir mahiyet kazandırmaya gelince bunu tayin ve tespit etme hakkı Cenab-ı Allah'a aittir. Bunu bildirme de Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e aittir. Onun haricinde bu tür ibadetleri belli bir sevap ile tanımlamak, işte böyle yaparsan ömür boyu bütün kaza namazlarının yerine geçer. Böyle bir ifadeyi kullanmak kimsenin harcı değildir. Yani mesela düşünebiliyor musunuz? Devlet başkanı bir örtülü ödeneği var. O ödenekten uygun gördüğü kimselere 1 milyon lira, 2 milyon lira verebilir. Yetki onda. Ben de diyorum ki bir kağıda yazıyorum, işte filana 5 milyon verin Merkez Bankası'na talimat veriyorum. Ne derler? Kafayı sıyırmış herhalde bu adam derler. Dolayısıyla yani sevap dağıtma, sevap verme dinin bir özelliğidir. Dinin sahibinin yetkisindedir. Öyle kimse kimseye sevap dağıtamaz. Böyle olunca işte şu ibadeti yaparsan, şu namazı kılarsan böyle olur, böyle olur diye bir takım ifadeleri kullanmak doğru olmaz. Fakat bizim kitaplarımızda usulde, yani takip edilmesi gereken yöntemlerin beyan edildiği eserlerimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan zayıf dahi olsa böyle bir rivayet geldiğinde fazilet babından bu başüstü edilir, yapılır. Ama akaidle ilgili meselelerde çok kılı 40 yararcasına, 40 bin yararcasına hadisleri elerken efendim ibadetle, fıkıhla alakalı meselelerde yine kılı 40 yararcasına dikkat ederken bu tür faziletlerde daha rahat davranılmaktadır. Mamafi burada alimlerimiz şunu ifade etmektedirler. Eğer Hazreti Peygamber Efendimiz'e dayandırılan bir söz varsa ve bu sözü de bütün uzman olan alimler reddetmemişlerse, hayır peygamber böyle bir söz söylemedi diye kesin bir tavır koymamışlarsa, bunlar uygulanabilir, yapılabilir olan ibadetlerdir. Fakat ahir zamanda, yani şu içinde bulunduğumuz günlerde İmam Rabbani Hazretlerinin ifadesiyle Cenab-ı Allah'ın diyor en büyük tecellisi güneşin her sabah doğudan doğmasıdır diyor. Yani o tecelli, o aydınlık bütün kainatı kaplar diyor. İnsanlar ona ehemmiyet vermezler de kendilerine mahsus, kendilerine özel, özel bir tecelli ararlar, beklerler diyor. Oysa en büyük istikamet, en sevaplı iş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği şeriata tabi olmaktır. En sevaplı iş sabah namazını, yatsı namazını cemaatle camide kılabilmektir. Yine yapılması gereken en önemli mesele Allah'ın bize yüklemiş olduğu farzlarda eksiklerimizi, kusurlarımızı tespit edip onları gidermektir. Kazaya kalmış olan namazlarımız varsa, oruçlarımız varsa, ödememiz gereken kefaretler varsa öncelikle bunları yerine getirmektir. İnanın 2 rekat sabah namazının kazası üzerimize duruyor iken 2 trilyon rekat namaz kılsak o 2 rekat farz namazın yerine geçmez. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bazı zamanlara fazilet vermiştir. Bazı mekanlara faziletler vermiştir. Mesela Hazreti Peygamber Efendimizin mescidi, Kâbetullah, Cenab-ı Allah'ın Kabe'si, buralar Kudüs, Mescid-i Aksa, buralar Cenab-ı Allah'ın faziletli kıldığı mekanlardır. Buralarda ne yapayım? Orada bol bol kaza namazı kıl. Niye? Çünkü kaza namazı Allah'ın senin üzerine farz kıldığı bir namaz. Mesela Menkıbe kitaplarında duyarız. Bir müstehabbı, bir adabı terk etmiş, onu yeni öğrenmiş, geçmişteki 40 senelik namazını kaza ediyor. Ya kardeşim, bir müstehaptan dolayı namaz kaza edilir mi? Akıllı adam edilir tabii, niye edilmesin? O bir müstehabbı bahane ediyor, 40 senelik tekrar farz namaz kılma sevabını yakalamak istiyor. Yani o 40 senedir kıldıklarının sevabını Cenab-ı Allah zayi etmeyecek ki. Halbuki sen 40 yıl oturup namaz kılsan 2 rekat farz namazın yerini tutması mümkün değil. Öncelikle dinimizin bize yüklediği kesin olarak emredilen şeyleri yerine getirmemiz gerekir.
Fazilet de budur. Efendim bana Efendi Hazretleri iki kelime öğretti, ben onu hiç bırakmıyorum. Yahu sen Hazreti Peygamber Efendimizin öğrettiklerini, Kur'an'ın söylediklerini, yani dini mübini İslam'ın, şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin bize çizmiş olduğu çizgilerin içerisinde kal. Bütün Müslümanlarla beraber sen de cennete git. Ama şeriat dairesinde eksiklerin varsa o eksikleri hiçbir şey tamamlamaz. Bununla şunu da demek istemiyoruz. İşte İhya Ulumiddin'de filan geceyle ilgili bir namaz tanımlanmış. Onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir şekilde dayandırıyordur. Bu tür, dediğimiz gibi az önce, bu tür ifadeler eğer aksine bir icma oluşmamışsa, yani bütün hadis alimleri yoktur böyle bir hadis diye itiraz etmemişlerse, fazilet babından bu namazlar kılınabilir. Ama tekrar üstüne basa basa söyleyelim ki iki rekat kaza namazının, eğer bir adamın kazası varsa, iki rekat kaza namazının yerini tutmaz.